Kafa Dengi'nden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Sizin için tekrar mahiyetinde notlar hazırladım. Notlardan sonra örnek sorularla yazılıya sıkıca hazırlanacağız sevgili arkadaşlar. Dilerseniz çalışmamıza başlayalım. Tanzimat, Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat dönemi roman akımları neler? Onları şöyle bir tekrar edelim sevgili arkadaşlarım. Neymiş? Romantizm ve realizm akımları bu dönemlerde e, kendi hakimiyetini kurmuş Batı fikir akımlarıdır, sanat akımlarıdır. Romantizm nedir? Duygular ön plandadır. Konular genellikle günlük hayattan ve milli tarihten alınır. İyi kötü karşılaştırmaları sürekli romantizmde yapılır. Kişiler toplumun her kesiminden seçilir. Sanatta toplumsal fayda gözetilir. Duygulu şairane bir üslup kullanılır. Bu akıma bağlı sanatçılar eserlerinde duygu ve düşünceleri gizlemez. Romantizm akımı Tanzimat dönemine e, kendi dinamiklerini yansıtmayı başarmış bir fikir akımıdır, sanat akımıdır sevgili arkadaşlar. Realizme geçelim. Gerçekçi gözleme büyük önem verir. Kişilerin davranışlarını, karakterlerini belirlediği düşünülen doğal ve toplumsal çevrenin betimsel yapısına ağırlık verir. Realizmde kişiler toplumun her kesiminden seçilir. Yazar eserinde kendi kişiliğini gizler, nesnel bir anlatım tutumu sergiler. Realizm Tanzimat'ın ikinci döneminde, Servet-i Fünun döneminde, Milli Edebiyat döneminde kendi hakimiyetini kurmuş bir fikir sanat akımıdır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tanzimat dönemi romanıyla ilgili bazı özellikler sıraladım. Şimdi o özellikleri tekrar edelim sevgili arkadaşlar. O özellikleri tekrar etmeden önce ilk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa Telemak. Bunu unutma. İlk yerli romanda Şemsettin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat romanıdır. Roman Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde çeviri yoluyla girmiştir ve batıdan gelmiştir. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde romantizm akımı benimsenmiş, toplumsal fayda gözetilmiştir. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde ise realizm ve naturalizm akımları romanların oluşmasına zemin hazırlamıştır sevgili arkadaşlar. Bu dönem romanlarında yanlış batılılaşma, görücü usulü evlilikler, esaret, kölelik, cariyelik, hayal kırıklıkları gibi temalar işlenmiştir. Bu dönemde Tanzimat dönemi romanında kahramanlar tek yönlüdür. İlk görüşte aşık olan ve genellikle günlük yaşamdan alınmış kişiler romanların merkezine yerleştirilir. Bu dönem romanları teknik bakımından kusurlu bulunur sevgili arkadaşlar. Dönemin önemli romanları ve romancıları Şemsettin Sami, Taşşuk-ı Talat ve Fitnat, ilk yerli roman, Namık Kemal, İntibah, ilk edebi roman, Yine Namık Kemal'in yazdığı Cezmi ilk tarihi roman. Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey ile Rakım Efendi, Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt, Recaizade Mahmut Ekrem, Arabe Sevdası ilk realist roman, bunu da unutmuyoruz. Namizade Nazım, Zehra ilk psikolojik roman ve Karabibik sevgili arkadaşlar ilk köy romanı olarak karşımıza çıkıyor bu dönemde. Evet, Servet-i Fünun döneminin özelliklerini sıralayalım. Tanzimat döneminde sanat toplum içindir. Ee, Servet-i Fünun döneminde sanat sanat için ilkesi benimsenmiştir sevgili arkadaşlar. Bu dönemde roman tekniğinde büyük bir ilerleme görülmüştür. Arapça, Farsça ve Fransızcadan alınan sözcük ve tamlamalar romanların üslup e, yapısına hakimiyet kurmuştur. Sanatçılar aşk, karamsarlık, kaçış, hayal kırıklığı gibi bireysel temalara yönelmişlerdir. Çünkü sanat sanat içindir teması üzerine inşa edilmiş bir yapıyı devam ettirmeye çalışırlar. Roman kişileri genellikle Batı kültürüyle yetişmiş eğitimli kişiler olmasına rağmen karamsar ve mutsuzlardır. Romanlarda kahramanların ayrıntılı tasvir ve tahlillerine yer verilmiştir sevgili arkadaşlar. Olaylar genellikle İstanbul'da köşk, konak, yalı gibi kapalı mekanlarda geçmektedir. Romanlarda realizm ve naturalizm akımlarının etkisi görülür. Dönemin önemli romanları ve romancılarından bahsedelim. Halit Ziya Uşaklıgil, Mai ve Siyah teknik yönden batılı düzeye ulaşmayı başarmış ilk romandır. Aşk-ı Memnu yine Halit Ziya Uşaklıgil'in romanı. Mehmet Rauf ilk psikolojik romanı oluşturmuştur Eylül romanıyla. Hüseyin Cahit Yalçın Nadide ve Hayal İçinde romanlarıyla bu döneme katkı sağlamış önemli yazarlar arasında gösterilir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, Milli Edebiyat dönemi romanı Milli Edebiyat dönemi Kurtuluş Savaşı ve Milli Mücadele yıllarına denk gelir ve milli unsurlar ön planda tutulur. Bu dönem yazarları roman toplumun aynasıdır görüşüyle hareket eder. Bu dönem romanlarında Anadolu halkının kurtuluş mücadelesi, vatan, millet, bağımsızlık, Türkçülük ve yanlış batılılaşma gibi temalar romanların merkezine yerleştirilmiştir. Gözleme önem verilmiş, realizm ve naturalizm akımları bu roman yapısının merkezine yerleşmiştir sevgili arkadaşlar. Romanlarda yeni lisan hareketinin etkisiyle konuşma diline yakın sade bir üslup kullanılmış. Evet, dönemin romanları ve romancıları Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban, Sodom ve Gomorre, Reşat Nuri Güntekin, Çalıkuşu'yla bu dönemin önde gelen e, yazarları ve eserlerini ne yapmış sevgili arkadaşlar? Dönem kendi dünyası içinde yansıtmış. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlar Milli Edebiyat dönemini incelerken Kurtuluş Savaşı'nı bir kenara atamazsınız. Çünkü milli mücadelenin temellerinin atıldığı da bir dönemdir Milli Edebiyat dönemi. Ateşten Gömlek Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Vurun Kahpeye Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Yaban ve Ankara romanları da Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Bu romanları içerik bakımından irdelemek, incelemek, mümkünse bu romanların ee, vermek istediği tematik yapıya hakim olmak için bizzat okumak oldukça faydalı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosuna geçebiliriz. Roman konusunu şöyle derledik, toparladık sevgili arkadaşlar. Tiyatro konusuna geçebiliriz. Geleneksel Türk tiyatrosu nedir? Halk edebiyatının sözlü ürünlerinden olup doğaçlama oynanan bir tiyatro türüdür. Taklit geleneksel Türk tiyatrosunda önemli bir yer tutar. Dans, şarkı, türkü ve müzikli oyunlar geleneksel Türk tiyatrosunun temelini oluşturur. Kostüm, dekor, ışık gibi unsurlar modern tiyatroya göre daha az kullanılır. Geleneksel Türk tiyatrosunun ürünleri Karagöz, Orta Oyunu, Metta ve köy seyirlik oyunlarıdır sevgili arkadaşlar. Karagöz'den başlayalım. Nedir Karagöz? Karagöz bir gölge oyunudur. Karagöz oynatıcısına hayali veya hayalbaz denir. Oyunda güldürü unsuru dil ve üslup bakımından yanlış anlamalara dayandırılır. Oyunun esas kişileri Karagöz ve Hacivat'tır. Hacivat konuşur. Karagöz eğitimsiz bir yapıda sıradan halkı temsil ettiği için Hacivat'ın söylediği Arapça ve Farsça kelamları anlamaz ve yanlış anlaşılmalar üzerine bir güldürü unsuru oluşturulur. Hacivat iyi eğitimli, kurnaz, kibar, kolay öfkelenmeyen, sabırlı, eğitimli bir karakterdir. Karagöz, Karagöz ise Hacivat'ın tam tersidir. Çelebi, Zenne, Tiryaki, Beberuhi gibi e, karakterler oyunun içine yerleştirilmiştir. Osmanlı Devleti'nin farklı etnik kökene sahip vatandaşlarını, yani Arnavut'u, Rum'u, Ermeni, Arap gibi e, etnik yapıları da Karagöz oyunun içinde bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Karagöz oyunu dört bölümden oluşur. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Mukaddimede oyunun giriş bölümüdür. Oyundan önce perdenin ortasına göstermelik adı verilen hareketsiz bir tasvir konur. Göstermelik kaldırıldıktan sonra Hacivat seyirciye göre sol taraftan sahneye girer ve semayı söyler. Muhavere bölümünde Karagöz ve Hacivat arasındaki karşılıklı konuşmalar ön planda tutulur ve bu bölümde konuşmalar ikisi arasında geçer. Fasılda E, oyunun e, tematik yapısı, ana yapısı izleyiciye sunulur. Bu bölümde Hacivat ve Karagöz diğer oyun kişileriyle birlikte oyunun tematik yapısını izleyiciye sunmaya çalışır sevgili arkadaşlar. Bitişte Karagöz oyunun bittiğini haber verir. Hacivat ve Karagöz arasında kısa bir konuşma geçer ve oyun biter. Evet, orta oyununa geçelim. Orta oyunu sevgili arkadaşlar Karagöz oyununun gerçek dünyaya yansımış halidir. Etrafı seyircilere çevrili palanga denilen bir e, alanda oynanır. Ev olarak kullanılan Yeni Dünya isimli bir paravan e, ve iş yeri olarak adlandırılan Dükkan isimli bir kafes oyunda yer alan sınırlı dekorlardır. Zaten geleneksel e, Türk tiyatrosunda dekor ön planda değildir. Oyunun temel kişisi Kavuklu ve Pişekar'dır. Yani iki kişi üzerinden e, temellendirilen, oynatılan, oynanan bir oyundur. Kavuklu karakter özellikleri bakımından Karagöz'e benzer, Pişekar Hacivat'a benzer, eğitim görmüş, kurnaz, kibar bir tiptir. Oyun Kavuklu ile Pişekar arasında karşıtlıklar ve çatışmalar üzerine kurulur sevgili arkadaşlar. Zenne, Yahudi, Acem, Rumeli, Arnavut, Ermeni, Çelebi, Muhacir gibi diğer e, yan karakterler de oyuna dahil olabilir. Orta oyunu da bölümlerden oluşur. Dört bölümden meydana gelir sevgili arkadaşlar. Giriş, muhabere, fasıl ve bitiş. Zurna e, pişekar havası çalar. Pişekar oyun alanına girer. İki eliyle dört tarafı selamlar ve sonra zurnacı kavuklu havası çalar ve kavuklu oyuna dahil olur. Giriş bölümünde, muhabere bölümünde bu bölüm iki kısımda gerçekleşir. Azbar denen ilk kısımda kavuklu ile pişekar tanıdık çıkar. Birbirleriyle konuşurken bazı yanlış anlaşmalar üzerine oluşan komiklikler yaşanır. Tekerleme denen ikinci kısmında da kavuklu pişekar'a başından geçmiş gibi bir olay anlatmaya başlar. Fasıl oyunun asıl bölümüdür. E, oyunlarda çoğu kez kavuklu bir iş arar. Sonunda da Pişekar ona iş bulur. Bitiş bölümü kısadır. Pişekar oyunu açtığı gibi kapanışı da yapar ve oyun biter sevgili arkadaşlar. Evet, orta oyununda bölümlerini verdik. Evet, geleneksel Türk tiyatrosundan modern Türk tiyatrosuna geçebiliriz. Modern tiyatro kavramı metne ve kurallara dayanan, genellikle profesyonel oyuncular tarafından sahnede oynanan ve bir tiyatro metnine bağlı kalınarak oluşturulan bir yapıdadır. Modern tiyatro Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde Batı'dan gelmiştir sevgili arkadaşlar. Bu dönemde İbrahim Şinasi ilk yerli oyun olan bir töre komedisi olan Şair Evlenmesini edebiyatımıza kazandırmıştır. Anıya geçelim. Anı ile ilgili şöyle bir bilgilerimizi hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi Göktürk yazıtlarındaki bazı bölümler anı türüne ilk örnekler olarak gösterilir edebiyatımızda ve Babür Şah'ın Babürname adlı eseri anı türündeki ilk eser olarak edebi literatüre girmiştir sevgili arkadaşlar. Anının özelliklerine gelelim. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olayları Üzerinden zaman geçtikten sonra anlattığı yazı türüne biz anı diyoruz. Birinci kişili anlatımla yazılır. Öğreticidir. Yazıldığı döneme ışık tutar sevgili arkadaşlar. Tarih, sosyoloji gibi bilimsel sahalara da anılar kaynaklık edebilir. Evet, Servet-i Fünun döneminde anı türünde önemli eserler yazarlardan şöyle bir hatırlayalım. Saray ve Ötesi kırk Yıl Halit Ziya, Edebi Hatıralar Hüseyin Cahit Yalçın, Falaka Geceleri, Falaka ve Gecelerim Ahmet Rasim'in anı türündeki eserleridir. Milli Edebiyat dönemine gelindiğinde edebiyatçılar geçiyor. Halit Fahri Ozansoy, Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanı Halil Edip Adıvar. Edebi Portreler Yahya Kemal Beyatlı. Evet, anıyı da şöyle derledik, toparladık. Anıyı da e, geride bıraktık. Haber yazısına geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Haber yazısı toplumda ya da e, doğada meydana gelen olay, olgu ve durumlarla ilgili bilgiye haber denir. Bu bilgilerin halka duyurması amacıyla hazırlanan yazılara da biz ne diyoruz? Haber yazıları diyoruz. Haber yazısında ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl ve kim sorularının cevapları olmalıdır sevgili arkadaşlar. Evet, haber yazılarıyla ilgili bazı terimler derledim size. Asparagas, doğru olmayan asılsız haber demek. Manşet, gazetelerin ilk sayfasındaki büyük başlıklar. Muhabir, haber toplayan ve yazan kişi. Sansasyonel, heyecan yaratan ve çarpıcı haber. Sürmanşet, gazetelerde logonun üzerindeki büyük başlıktır sevgili arkadaşlar. Haber yazısında şöyle derledik, toparladık. Yapısına göre cümle çeşitleriyle ilgili size kısa notlar hazırladım. Basit cümlelerden, bileşik cümlelerden bahsedeceğim biraz sevgili arkadaşlar. Yapısına göre cümle çeşitleri önemlidir. Karşımıza soru olarak gelir. Nedir basit cümle? Tek yüklem bulunur. Yüklem fiil ya da isim olabilir. Cümlede fiilimsi, ki bağlacı, S S A, şart eki ile oluşmuş yan cümle bulunmaz sevgili arkadaşlar basit cümlelerde. Meydandaki kalabalık dağıldı. Basit cümle. Bu hafta sonu için günübirlik bir gezi planladık. Evet, planladık. Tek yargı. Öğrenciler sınıfa girdi. Tek yargı. Bazen yeni fikirler insanı cesaretlendirir. Tek yargı. Basit cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, birleşik cümle nasıl meydana gelir? Yan cümle ve temel cümle birleşik cümle oluşturur. İçinde birden fazla yargı taşır. Yan cümleler cümlenin bir ögesi olabilir. Şimdi yan cümlelerle birlikte oluşan bileşik cümleler girişik bileşik cümle, şartlı bileşik cümle, ki'li bileşik cümle ve iç içe bileşik cümle olarak tasnif edilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker örneklerle hatırlayalım. Yan cümleciği fiilimsiden oluşan bileşik cümledir. Girişik bileşik cümle. Fiilimsinin bulunduğu söz grubuna biz ne diyoruz? Yan cümle diyoruz. Asıl yüklemin bulunduğu yapıya da temel cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım, daha iyi kavrayacağız. Kale kapısının önüne gidince teke tek vuruşmak için Bir cengaver bekledi. Bekledi temel cümle. Bunlar da yan cümlemizi oluşturan fiilimsiler. O güne kadar görülmemiş muhteşemlikte bir resim gösterdi. Gösterdi temel cümle, görülmemiş yan cümle. Yeni serüven peşine düşmek için sabırsızlanmaya başladı. Başladı temel cümle ve fiilimsilerden oluşan yan cümle bölümümüz. Evet, şartlı bileşik cümleye geçelim. Yan cümlesi şart kipiyle yani S S A ile oluşan cümle yapılarıdır. Başka bir yerde olsaydı, insanlar hakikati anlasalar, S S A bakın, eşyaların onlara ait olduğunu bilseydi, bakın S S A ile oluşturduğu için buna da şartlı bileşik cümle yapısına örnek olarak bu cümleleri gösterebiliriz. Ki'li bileşik cümle. Cümleler arasında anlam ilgisi kurar. O kadar memnun oldu ki onun hakkındaki düşünceleri değişti. Bir hafta geçmemişti ki eski haline döndü. Anladım ki düşüncelerim asla değişmeyecek. Evet, burada ne yapmış? Yüklemleri bağlamış sevgili arkadaşlar ki. Buna da biz ki'li bileşik cümle diyoruz. Devam ediyoruz. İç içe bileşik cümle. Yan cümlesi başka bir cümleyle kurulan bileşik cümledir. Dedi, demiş, diyor, der gibi ifadelerle iç içe bileşik cümle yapıları kurulabilir sevgili arkadaşlar. Bakalım, Confucius yüce insan önce yapacağını yapar sonra da ona göre konuşur demişti. Bakın burada Confucius demişti cümlesinin içine başka bir cümle yerleştirmişiz. İşte buna iç içe bileşik cümle diyoruz. Çalı kuşu ne kadar zamanında yetiştin Kamran? Rüzgar beni sahici çalı kuşları gibi uçuracaktı dedi. Değil mi? Bakın burada da tırnakla bir cümlenin içine başka bir cümleyi ne yapmış? Yerleştirmiş sevgili arkadaşlar. Sıralı cümle yapısına gelelim. Ard arda sıralanmış cümlelerdir. Her cümlenin kendi yüklemi vardır. Cümlelerin arasına virgül veya noktalı virgül konur sevgili arkadaşlar sıralı cümlelerde. Örneğimize bakalım. Bütün şehirleri birleştiren imgeler vardır. Virgül, silüet bunun gibi bir şeydir. Bakın burada iki cümleyi ne yapmış? Virgülle sıralamış sevgili arkadaşlar. Burada yüklemler ortak bir ögeye bağlı olmadığı için bağımsız sıralı diyebiliyoruz. Hasan Efendi heybesini açmış, heybeden kumlu bir ekmekle iki domates çıkarmıştı. Şimdi heybesini açan kim? Hasan Efendi. Domates çıkaran kim? Hasan Efendi. Değil mi? Burada öznesi ortak, aynı özneye bağlanmış bağımlı sıralı cümle örneğini de vermiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, bağlı cümleye gelelim. İki farklı cümlenin de, ve, veya, fakat, ama, lakin, oysa, sanki, çünkü, ancak, ya, hem, hem, hatta gibi bağlaçlarla birbirine bağlanmasıyla oluşur. Örneğimize geçelim, daha iyi anlayacağız. Avrupa mecmualarındaki şiirleri tercüme ederdim. Tercüme ederdim.
Şiirlerin özünü bozmazdım, özünü bozmazdım. Bakın burada iki farklı cümleyi fakatla bağlamış. Kardeşinin şehre gitmesini hem istiyor hem istemiyordu. Bakın istiyor, o istiyor, istemiyor, o istiyor. Hem istiyor hem istemiyor. Bakın istiyor ve istemiyoru hem hem bağlaçlarıyla bağladık sevgili arkadaşlar. Bağlı cümle yapısına örneğimizi verdik. Şöyle bir konularımızı derledik, topladık sevgili arkadaşlar. Dilerseniz sizin için hazırladığım örnek sorulara geçebiliriz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Akımında duygular ön plandadır. Konular genellikle günlük hayattan ve milli tarihten alınır. İyi kötü karşıtlığından yararlanır. Bakın iyi kötü karşıtlığından yararlanma. Kişiler toplumun her kesiminden seçiliyor. Sanatta toplumsal fayda gözetiliyor. Bunların hepsi sevgili arkadaşlar beni romantizm akımına götürüyor. Değil mi? Burada coşkulu hisler ön planda. Romantizm akımı. Evet, E seçeneğimiz doğru cevap olacak. Devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Tanzimat birinci döneminde romantizm akımı benimsenmiş. Evet, Tanzimat birinci döneminde romantizm akımı, Tanzimat'ın ikinci döneminde realizm akımı olduğunu unutmuyoruz. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde de romantizm akımı etkisinde romanlar yazılmıştır. Bak biraz önce söyledim. Tanzimat'ın ikinci döneminde realizm akımı yavaş yavaş Tanzimat Edebiyatı ikinci dönemine hakim olmaya başlıyor. O yüzden burada bir yanlışlık yapılmış. Bu dönem romanlarında yanlış batılılaşma, görücü usulü evlilik, evet Tanzimat dönemlerinin temel tematik yapılarıdır bunlar. Kahramanlar tek yönlü, ilk görüşte aşık olan ve genellikle günlük yaşamdan alınmış kişilerdir. Bu dönem romanları teknik bakımdan kusurludur sevgili arkadaşlar. Teknik bakımdan kusursuz romanlar Servet-i Fünun döneminde yazılıyor. Bunu unutmayın. Teknik bakımdan kusursuz romanı ilk yazan romancımız da kimdi? Mai ve Siyah, değil mi? Sevgili arkadaşlar bunu da unutmuyoruz. Mai ve Siyah romanıyla Halit Ziya Uşaklıgil. Burada yanlışlık yapılanı bulduk. B seçeneği. Diğer soruya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Edebiyatımızda Taşuk-ı Talat ve Fitnat ilk yerli roman olarak adını edebi tarihe yazdırmış. Doğru. Namık Kemal ilk tarihi roman İntiba yazmıştır. Sevgili arkadaşlar, Namık Kemal ilk tarihi roman olarak hangi eseri edebi dünyamıza kazandırdı? Cezmi. Bunu unutma. İlk tarihi roman Cezmi'dir. İntiba değil. Burada bir yanlışlık var. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası ile ilk realist romanı yazıyor.
Nabizade Nazım Karabük'te ilk köy romanını yazıyor. Sami Paşazade Sezai de Sergüzeşt romanıyla dönemin sosyal yapısına dikkat çekmek istiyor sevgili arkadaşlar. Yanlış olan şıkkı da bulmuş olduk. B seçeneği. Evet, diğer soruya geçelim. Bu parçada hangi edebi dönemin özellikleri verilmektedir? Bu dönemde roman tekniğinde büyük bir ilerleme ve gelişme meydana gelmiştir. Arapça ve Farsça, Fransızcadan alınan sözcük ve tamlamalar sık sık kullanılmıştır. Bakın, teknik bakımından ilerleme e, Tanzimat döneminde yok. Eledik. Arapça ve Farsça diyor. E zaten Milli Edebiyat döneminde sadeleşme var. Bu da değil. E, Fecrati zaten şiir dünyası değil. E, Cumhuriyet döneminde sadeleşme var. Arapça ve Farsçadan alınan, Fransızcadan alınan sözcükler kullanılmıyor. O da değil. Ne kalıyor? Servet-i Fünun dönemi kalıyor. Roman kişileri genellikle batılı kültüre yetişmiş eğitimli kişilerdir. Hayal kırıklığı, bireysel temalar ön planda tutulmuştur. Değil mi? Realizm ve naturalizm etkisi görülmüştür. Nerede? Servet-i Fünun romanında. Milli Edebiyat dönemiyle ilgili olarak aşağıdaki seçeneklerde verilen bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Kurtuluş Savaşı ve Milli Mücadele yıllarına denk gelir. Evet. Bu dönem yazarları roman toplumun aynasıdır görüşüyle hareket eder. Evet. Bu dönem romanlarında eğitimsizlik, yoksulluk, kuşaklar arası çatışma gibi temalar işlenmiştir. Evet, özellikle e, Yaban romanında Kurtuluş e, Savaşı'nın temellerinin atıldığını bize Yakup Kadri e, net bir şekilde halkın ne kadar cahil olduğunu ve aydınlara muhtaç olduğunu açık bir dille anlatmaya çalışmış. Gözleme önem verilmiş, realizm ve naturalizm akımlarının etkisiyle eserler yazılmış. Evet. Eserlerde sanatlı bir dil kullanılmış. Hayır, Milli Edebiyat döneminde sadelik hakimdi sevgili arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk Edebiyatı'nda yanlış batılılaşmanın eleştirildiği önemli romanlardandır. Roman kahramanı Bihruz, babasından kalan mirasla savurgan bir hayat sürer. Her fırsatta Fransızca konuşmaya çalışır. Bihruz batıya özenen bir tiptir. Bir gün Çamlıca'da gezerken Peribeş adında bir kadına aşık olur. Sevgili arkadaşlar, batılılaşmanın eleştirildiği ve Bihruz karakterinin ön plana alındığı roman ilk realist roman olan Araba Sevdası'dır. Evet. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir dönemde yazılmıştır? Bakalım: Ateşten Gömlek, Milli Edebiyat, Vurun Kahpeye, Milli Edebiyat, Yaban, Milli Edebiyat, Sodom ve Gomorre, Milli Edebiyat, Zehra Tanzimat döneminde yazılmış sevgili arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Bu parçada bilgileri verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Romantizm akımının etkisiyle yazılan eserin baş kahramanı Ali Bey, annesiyle yaşayan temiz yaratılışlı, hayatı bilmeyen bir gençtir. Bir gün Çamlıca'da gördüğü kötü karakterli Mahpeyker'e aşık olur. Burada sevgili arkadaşlar Namık Kemal'in İntibah adlı eseri açıklanıyor. Nereden anladık bunu? Ali Bey'den anladık, Mahpeyker'den anladık ve romantizm akımının etkisiyle yazıldığını E, bildiğimiz için burada biz İntibah romanını seçebiliriz sevgili arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Etrafı seyircilerle çevrili palanga denilen alanda oynanır. Ev olarak kullanılan Yeni Dünya isimli bir paravan ve iş yeri olarak adlandırılan dükkan isimli bir kafes oyunda yer alan sınırlı dekorlardandır. Oyunun temel kişileri kavuklu bir şeker. Orta oyunu. Doğru cevap D. Bu parça aşağıdakilerden hangisinin açıklamasıdır? Bakalım, edebiyatımızda Babür Şah'ın Baburname adlı eseri bu türün ilk eseridir. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olayları olayların üzerinden zaman geçtikten sonra anlatır. E bu anı değil mi? Çok açık. Birinci kişili anlatımla yazılır. Öğreticidir. Tarih, sosyoloji gibi bilimsel sahalara kaynaklık eder. Doğru cevabımız D. Anı. Diğer soruya geçiyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım e, cümle türleriyle ilgili bir soru. Kasabanın çocukları futbol oynamak için boş arsada buluşmuştu. Birinci cümle kurallı bir cümle. Kurallı cümle olması için yüklemin sonda olması gerekiyor. Doğru. Küçük Samet'in topu koşarak getirmesini bekliyorlardı. İkinci cümle basit yapılı bir isim cümlesidir. Basit yapılı olması için fiilimsiler olmayacak. Tek yargı olacak. Bakalım, Küçük Samet'in topu koşarak getirmesi, bakın koşarak getirmesi. Burada fiilimsiler kullanılmış. O zaman biz bu cümleye basit cümle diyemeyiz. Bu bileşik yapılı bir cümle. B seçeneği sevgili arkadaşlar burada aradığımız seçenek. Üçüncü cümle kurallı bir fiil cümlesidir. Samet elindeki topla sallana sallana arada bekleyen arkadaşlarının yanına geldi. Fiil cümlesi evet kurallı. Dördüncü cümle bileşik bir cümledir. Topu arkadaşlarına fırlatsa oyunun hemen başlayacağını biliyordu. Bakın S S A şart bileşik. Beşinci cümle öznelere ortak bağımlı sıralı cümledir. Samet elindeki topa sıkı bir tekme attı. Küçük adımlarla arkadaşlarına doğru koştu. Bakın tekme attı, koştu. İki cümle kim? Samet. Samet öznesine bağlanmış. Evet, bağımlı sıralı cümle. Diğerlerini de tahlil etmiş olduk sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız zaten B seçeneğiydi. Evet sevgili arkadaşlar, diğer soruya geçebiliriz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Bakalım, klasik müziğin çok sesli yapısı Avrupa müziğinin temelini oluşturmaktadır. Avusturya, Almanya, Polonya gibi ülkelerde uzun dönem boyunca bu müzik tarzı benimsenmiştir. Sanki buraya kadar bir açıklama oldu, bir şeyi açıkladığını net bir şekilde anlıyoruz. Besteciler genç yaşlarda başladıkları klasik müzik eğitimlerini ilerleterek bu işi profesyonel bir şekilde icra etmeye başlamıştır.
Ludwig van Beethoven beş numaralı senfonisini bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz sekiz yılları arasında otuzlu yaşlardayken besteledi. Bakın açıkladığı verileri örnekle destekledi. Yani burada sevgili arkadaşlar açıklama ve örnekleme kullanılmış. Doğru cevabımız B olacak. Evet, diğer soruya geçelim. Aşağıdaki eserlerin hangisinin türü diğerlerinden farklıdır diyor. Saray ve Ötesi anı, kırk yıl anı, edebi hatıralar anı, falaka anı, Eylül sevgili arkadaşlar roman. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet, diğer soruya geçelim. Bu parçada hakkında bilgi verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye romanlarında Kurtuluş Savaşı ve savaşı yaşayan insan ön plandadır. Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır romanlarında ise çocukluğu ve ilk gençliğinde yaşadığı dönemin özelliklerini yansıtır. Kimdir bu sevgili arkadaşlar? Halide Edip adı var olacak. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Akımında gerçekçi gözleme büyük önem verilir. Kişilerin davranışlarını, karakterlerini belirlediğini düşünülen doğal ve toplumsal çevrenin betimsel yapısına ağırlık verilir. Kişiler toplumun her kesiminden seçilebilir. Yazar eserinde kendi kişiliğini gizler ve nesnel bir tutum sergiler. Şimdi buna biz romantizm diyemeyiz. Neden? Gözleme ve gerçeğe, gözlemci gerçekliğe önem veriyor. Bu akım realizm olacak sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız E. Evet sevgili arkadaşlar, yazılı çalışmamızı bitirdik. Konu tekrarı yaptık. Sorularla bilgilerimizi pekiştirdik. Umarım yazılıda güzel notlar alırsınız. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.